Bir tık sağa alalım abi. Sağ alalım abi. Sağ, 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 sağ. Hop. Biraz daha sola mı alsak acaba ya?
Ya sola olur olur.
Ha, sol değil mi? Biraz daha sola alalım abi şimdi. Biraz daha alalım onu. Alalım onu. Gel abi, gel abi. Git abi. Emre sen iyi misin oğlum ya? Bak burada senin yardımına ihtiyacın var. Bir şey soruyoruz. Hiç ilgilenmiyorsun. Konseptimiz söz konusu ya.
Ya birader kusura bakma. Ya ne yalan söyleyeyim, benim aklım da fikrim de Burcu'da. Nasıl böyle bir eşeklik ettim anlamadım ki. Nasıl affettireceğim ben şimdi kendimi?
He yani tam adamına sordum. Kelin ilacı olsa kendi kafasına sürermiş ha.
Çiçek falan mı yollatsam, ne yapsam?
Ya çok klişe.
Tutayım kolundan çekeyim, affet kızım beni diyeyim delikanlı gibi, ne olacak?
Çok odun.
Oğlum ne yapayım o zaman? Nasıl affettireceğim ben kendimi bu kıza?
Vallahi bilmiyorum kardeşim. Gerçekten hiçbir fikrim yok. Ama ne yap et bir şekilde Burcu'yla barış. Çünkü senin halini hiç iyi görmüyorum oğlum. Sen var ya şu anda hiç iyi değilsin ya. Abi be. Olmadı be abi. Biraz sol be abicim ya. Sol ya. Daha oğlumu alacağım ya. Lütfen ya. Biraz daha. Biraz daha. Ha, tam oraya çak abi. Çak onu oraya. Sibel'cim hadi artık şu çantayla vedalaşabilirsen ben de oğlumla gitmek istiyorum.
İlker, yani müsaade edersen eksik gedik var mı onu kontrol etmeye çalışıyorum. Bezlerde. Tamam.
Altı saat başı kontrol edilip en ufak bir ıslaklıkta değişecek. Popiş ıslak mendille silinip pudralanacak. Bezin yapışkanları tenle asla ve kata temas etmeyecek. Mama üç buçuk dakika boyunca çalkalanıp ondan sonra verilecek. Vücut ısısı sürekli kontrol edilecek. Termometre otuz yedi derecenin üstünü gösterirse hemen doktora gidilecek, Sibel aranacak. Oğlum bak annen şok. Ya babacığım, annen benim sadece birden ona kadar sayabilecek bir I Q'ya sahip olduğumu düşünüyor ama şunu bilmiyor. Ben senin her şeyini ezbere bilirim ya. Al oğlum. Al aslan parçası. Al babacığım. Ya Emre amcası ya sen bunun malzemesini tutturamadın mı yoksa? Bak çocuk köfte yiyemiyor ya.
Oğlum benimle ne alakası var? Hem o parça çok büyük değil mi ya? Belli ki yiyemiyor çocuk.
Ne demek yiyemiyor oğlum? Ne demek yiyemiyor? Şurada bir kuzu çevirsek iki butunu sıyırıp ekmeksiz götürür benim oğlum. Öyle bir aslan parçası bu ya.
Lan iki dakikada çocuğu Erol Taş yaptın ha.
Acaba ekmeksiz veriyoruz ya, o yüzden mi yiyemiyor? Ben de yiyemem mesela ekmeksiz.
İlker yok artık.
Turşusuz da gitmez ama şimdi yani.
Oğlum saçmalama lan. Ne yapıyorsun oğlum?
İlker! Sen ne yediriyorsun benim oğluma ya? Da, köfte, ekmek, turşu mu yediriyorsun İlker?
Ne bağırıyorsun ya? Her şeyin tadına baksın. Hem turşu bu iştah açar yani.
Ver şunu, ver. Sen var ya sen. Sen değil birden ona kadar saymayı. Şu zekanla ismini bile söylediğine şaşmalı.
Ben ne yaptım şimdi ya?
Yanıyor, yanıyor. Gel köfteye gel, yanıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.